Başkentte yaşayanlar, o güzelim pastırma yazının sonuna mı geldik yoksa kış kapıyı erken mi çalıyor? İşte bu haftanın en büyük sorusu bu. Meteorolojinin açıkladığı son raporlara göre Ankara bu hafta iki mevsimi bir arada yaşayacak gibi görünüyor. Haftanın ilk günleri yani salı ve çarşamba yüzümüzü güldüren bir güneşle başlayacak. Sıcaklıklar gündüz saatlerinde on altı on yedi dereceleri bulacak. Tam o ince ceketlerle, mevsimlik hırkalarla dışarıda keyif yapmalık bir hava olacak. Ancak sakın bu güneşe aldanmayın. Çünkü Ankara'nın ayazı kendini geceleri fena halde hissettirecek. Gece sıcaklıkları dört hatta üç dereceye kadar düşebilir. Yani gündüz bahar, gece kış senaryosu devrede. Perşembe gününden itibarense gökyüzü biraz daha ciddileşiyor. Bulutlar toplanmaya başlıyor ve özellikle cuma günü için meteorolojinin bir yağmur uyarısı var. Bu yağmur öyle şakadan bir çiseleme gibi de değil, bildiğiniz sağanak geçişleri bekleniyor. Hafta sonu planı yapacak olanlar özellikle cumartesi günü şemsiyelerinizi mutlaka yanınıza alın. Pazar günü yağmur etkisini biraz kaybetse de hava oldukça serin olacak. Gündüz sıcaklıkları on iki on üç derecelere kadar gerileyecek. Benim size tavsiyem sabah evden çıkarken akşama aldanmayın. Ankara'da yaşayanlar bilir, bu havalar en tehlikeli havalardır. Kat kat giyinmek en mantıklısı. Çantanızı atacağınız ince bir atkı veya bere akşam saatlerinde hayat kurtarabilir. Özellikle sabah çok erken saatlerde ve gece dışarıda olanlar için bu durum daha da önemli. Rüzgar ise hafta boyunca kuzeyli yönlerden hafif hafif esecek. Yani havayı daha da serin hissetmemize neden olacak. Özetle Ankara için bu hafta hem güneşin hem de yağmurun olduğu, gündüzleri ılık, geceleri ise oldukça serin geçecek bir hafta bizleri bekliyor. Kışlıkları sandıktan çıkarmak için belki henüz erken ama yazlıkları tamamen kaldırmanın vakti gelmiş de geçiyor bile. Tedbiri elden bırakmayın.